Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yepyeni bölüm paylaşımlarını, kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. İşte birbirinden güzel kamera arkası görüntüler, yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Kaya'nın kaza anında patlama görüntülerinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. İşte sizler için kamera arkasından gelen o videoyu yayınlıyorum. Birbirinden yeni set paylaşımlarını sizler için getirmeye devam edeceğim. Uzak Şehir dizisi yirmi sekizinci bölümüyle gelecek hafta ekranlara sezon finali yaparak veda edecek. Bakalım yeni sezonda neler başlayacak, yeni e, diziye neler katılacak. E, diziden üç kişi ayrılacağı konuşuluyor. İşte dizide ayrılacaklardan biri kimlerin olduğu e, az çok belli oldu. Diziden ayrılacak Nedim e, e, ve e, Özkan diziden ayrılıyor. Bakalım Kaya e, diziden ölerek mi ayrılacak yoksa e, başka biri ayrılacak mı? Diziye katılacak yeni oyuncular da gelecek. Bakalım yeni sezonda e, diziden neler yeni haberler gelecek. İşte yeni haberleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Yaz boyunca yepyeni haber ve bilgileri sizlerle paylaşmaya devam.